Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'in en sarsıcı surelerinden biri olan Tekvîr Sûresini tefekkür edeceğiz. Bu sure, bizlere kıyamet gününün dehşetini ve o gün yaşanacak büyük dönüşümü adeta bir film şeridi gibi gözlerimizin önüne seriyor. Haydi gelin, bu derin manalar denizine birlikte dalalım. Sure, kıyametin kopuş anını tasvir eden çarpıcı sahnelerle başlıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneş dürüldüğü zaman, düşünün her sabah doğan hayatımızın kaynağı olan o devasa ateş topu bir kağıt gibi dürülüp bir kenara konuluyor. Artık ne ışığı var ne de ısısı. Bütün sistem çöküyor. Ardından yıldızlar bulanıp söndüğü zaman, geceleri gökyüzünü süsleyen, yolumuzu aydınlatan milyarlarca yıldız birer birer kararıp dökülüyor. O muhteşem gökyüzü manzarası yerini zifiri bir karanlığa bırakıyor. Bu, bildiğimiz evrenin sonunun geldiğinin ilanıdır. Sonra yeryüzüne dönüyoruz. Dağlar yürütüldüğü zaman, yeryüzünün direkleri, sarsılmaz sandığımız o heybetli dağlar, yerlerinden sökülüp pamuk gibi atılıyor, yürütülüyor. Yeryüzündeki denge tamamen altüst oluyor. Bu manzara karşısında insanın duyacağı dehşeti bir hayal edin. Ve ayet, o günkü insan psikolojisini çok çarpıcı bir örnekle anlatıyor. Gebe develer salıverildiği zaman. Kur'an'ın ilk muhatapları için gebe develer en kıymetli servet demekti. Onlara gözleri gibi bakarlardı. Ama kıyamet o kadar dehşetli ki, insan en değerli varlığını bile umursamıyor, onu kendi haline terk ediyor. Bugün bizim için bu, en sevdiğimiz araba, en değerli yatırımımız ya da en kıymetli eşyamız olabilir. O gün bunların hiçbirinin önemi kalmayacak. Sadece insanlar değil, tüm canlılar bu büyük olaydan etkilenecek. Yaban hayatı yaşayan tüm canlılar toplandığı zaman, ormanların kralı aslan da, en ürkek ceylan da, hepsi korku içinde bir araya toplanacak. O gün aralarındaki düşmanlık bitecek, tek ortak duyguları dehşet olacak. Hepsi hesap vermek üzere bir araya getirilecek. Ve yine evrensel bir değişim, denizler kaynatıldığı zaman, okyanuslar, denizler, adeta bir tenceredeki su gibi fokur fokur kaynamaya başlayacak. Su, hayatın kaynağı iken, o gün bir azap unsuruna dönüşecek. Bu sahneler, bildiğimiz fizik kurallarının tamamen ortadan kalktığını gösteriyor. Kıyamet koptu, evren yok oldu. Peki sonra ne olacak? Sure, yeniden diriliş ve hesap gününe geçiyor.
Ruhlar bedenlerle eşleştirildiği zaman, evet, çürüyüp toprağa karışan bedenlerimiz, ruhlarımızla yeniden bir araya gelecek. Herkes dünyadaki kimliğiyle, bedeniyle yeniden diriltilecek. Bazı alimler bu ayeti, iyiler iyilerle, kötüler kötülerle bir araya getirildiği zaman şeklinde de tefsir etmiştir. O gün herkes kendi grubunda, kendi benzerleriyle birlikte haşrolunacak ve mahşer meydanında hesap başlar. İlk sorulanlardan biri, insanlık tarihinin en büyük zulümlerinden biri olacaktır. Diri diri gömülen kız çocuğunun hangi günahtan ötürü öldürüldüğü sorulduğu zaman, cahiliye döneminin bu vahşi adeti üzerinden aslında tüm masumların ve mazlumların hakkının sorulacağı mesajı verilir. O gün o masum yavruya değil, onu öldüren zalime sorulacak. Onu hangi suçundan dolayı öldürdün? Bu soru, adaletin en küçük bir haksızlığı bile göz ardı etmeyeceğinin en güçlü kanıtıdır. Hesap devam ediyor. Amel defterleri açıldığı zaman, dünyada gizli ya da açık yaptığımız her şeyin kayıtlı olduğu o defterler önümüze serilecek. Hiçbir şey unutulmamış, hiçbir şey eksik bırakılmamış. Herkes kendi filmini, kendi hayat hikayesini en ince ayrıntısına kadar izleyecek. Yine kozmik bir olayla devam ediyoruz. Gökyüzü yerinden sıyrılıp koparıldığı zaman, gökyüzü bir hayvanın derisinin yüzülmesi gibi yerinden sökülüp atılacak. Artık bizi koruyan o mavi kubbe yok. Her şey apaçık ortada. Hesabın sonucuna göre gidilecek yerler de hazırlanmıştır. Cehennem alevlendirildiği zaman, İnkarcılar ve zalimler için hazırlanan o korkunç azap yeri tüm dehşetiyle harlanacak. Cennet yaklaştırıldığı zaman, müminler ve salih ameller işleyenler için hazırlanan o eşsiz nimet yurdu ise, sahiplerine yaklaştırılacak, onlara ikram edilecek. İşte tüm bu olaylar, zincirinin sonunda varılan nokta şudur. Herkes önceden hazırlayıp getirdiği şeyleri bilecektir. O gün herkes dünyadayken ahireti için ne hazırladığını, heybesinde ne getirdiğini kesin bir bilgiyle görecek. Pişmanlıkların fayda vermediği, her şeyin netleştiği an, Rabbimiz bu dehşetli sahnelerden sonra bu bilgilerin kaynağı olan Kur'an'ın ve onu getiren elçinin güvenilirliğine yemin ediyor. Andolsun bir görünüp bir sinenlere, akıp gidip kaybolanlara, burada yıldızlara, gezegenlere yemin ediliyor. Andolsun yöneldiği zaman geceye, andolsun aydınlandığı zaman sabaha ki, Geceye ve sabaha, yani zamanın akışına yemin ediliyor. Peki neden bu büyük yeminler? Cevap geliyor. O Kur'an, şüphesiz değerli, güçlü ve arşın sahibi katında itibarlı, orada meleklerce itaat edilen güvenilir bir elçinin, Cebrail'in getirdiği sözdür. Yani bu okuduğunuz sözler sıradan bir söz değildir. O, Allah katından en şerefli melek olan Cebrail aracılığıyla indirilmiş, son derece değerli ve güvenilir bir vahiydir. Ve bu vahyi bize ulaştıran Peygamber Efendimiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yapılan iftiralara cevap veriliyor. Sizin arkadaşınız Muhammed bir deli değildir. Mekkeli müşriklerin iftiralarına karşı Allah kendi elçisine sahip çıkıyor. O sizin yıllardır tanıdığınız, dürüstlüğüne şahit olduğunuz arkadaşınızdır. Andolsun o, Cebrail'i apaçık ufukta gördü. Peygamberimiz vahiy meleğini kendi suretinde apaçık bir şekilde görmüştür. Bu, onun yaşadığı tecrübenin bir hayal veya aldanma olmadığının kanıtıdır. O, gayb hakkında cimri değildir. Yani Allah'tan aldığı hiçbir bilgiyi saklamaz, eksiltmez, üzerine bir şey katmaz. Size ne emredildiyse olduğu gibi aktarır. Kur'an, kovulmuş şeytanın sözü değildir. Bu, bir kahin sözü, bir sihirbaz aldatmacası veya şeytani bir fısıltı asla değildir. Bu, alemlerin Rabbinin kelamıdır. Tüm bu gerçekler ortadayken, sure şu can alıcı soruyla sona eriyor. Hal böyleyken nereye gidiyorsunuz? Ey insanlar! Bu apaçık hakikatlerden sonra daha hangi yola sapıyorsunuz? Doğru yol buradayken, bu gerçekten nasıl yüz çevirebilirsiniz? O Kur'an alemler için, içinizden dürüst olmak, doğru yolu bulmak isteyenler için ancak bir öğüttür. Evet, bu Kur'an bir dayatma değil, bir öğüttür. Ama kimin için? Niyeti halis olan, doğruyu ve dürüstlüğü arayanlar için. Ve son ayet, her şeyin sahibinin kim olduğunu bize hatırlatıyor. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Bizim irademiz, isteğimiz, seçimlerimiz vardır. Ama unutmamalıyız ki bizim irademiz de Allah'ın külli iradesi ve izni dahilindedir. Hidayeti dilemek bizden, nasip etmek ise Allah'tandır. Kıymetli dostlar, Tekvîr Sûresi bizleri derin bir muhasebeye davet ediyor. O büyük gün gelmeden, defterler açılmadan nereye gidiyoruz sorusunu kendimize sormaya çağırıyor. Rabbim bizleri bu öğütten ders alan, istikameti dosdoğru olan ve o zorlu günde cennetin kendilerine yaklaştırıldığı kullarından eylesin.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu derin manaları daha fazla kardeşimizle paylaşmak için videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak yeni tefekkür yolculuklarımızda bize katılabilirsiniz. Allah'a emanet olun.